Tokat Gazi Osman Paşa Stadyumunda Galatasaray'la kupa maçımız olacak. Şu anda yönetim olarak, şehir olarak, takım olarak bu maça herkes hazırlandı. Ee, buradaki stat'taki gerekli tedbirler, gerekli e, düzenlemelerin hepsi yapıldı. Ee, burada inşallah Türk futboluna, Tokatspor'a, Galatasaray'a yakışır bir mücadele geçecek önümüzdeki hafta. Bununla alakalı biz yönetim olarak üstümüze düşenlerin hepsini her geçen gün analiz yapıp noksanımız varsa da tedarik ve çözüm noktasında çalışıyoruz. Ee, İnşallah maç sonucu da takımımızın lehine olur. Galatasaray yaklaşık burada yedi bin beş yüz civarında taraftara e, oynayacak. Bizim şu anda yaklaşık bin kişilik kapalı tribün kapasitemiz var. altı bin beş yüz civarında da açık tribün kapasitemiz var. Tamamı yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz kişiye, yani biz e, belki de e, gelip de bilet bittiğinden dolayı stada giremeyen, maçı izleyemeyen muhakkak ve muhakkak seyircimiz olacaktır dışarıda. Bilet satışları çok iyi noktada gidiyor. Şu ana kadar e, yaklaşık beş binin üzerinde açık tribün bileti satılmış. E, yaklaşık sekiz yüz civarında kapalı tribün bileti satılmış. Yani e, acele edilmezse e, Tokat hemşerilerimiz belki son bir iki gün içerisinde bilet noktasında e, mağdur olabilirler.
Teşekkürler.
Gel.
Gel.